Çık buradan. Çık buradan dedim sana.
Tamam.
Çık buradan dedim lan. Çık dedim lan sana.
Boş ver bu daha.
Ağzını bunu da atarım lan.
Ben konuşuyorum, sus. Sen sus. Sus. Sus.
Bağırma.
Ben konuşuyorum burada.
Çağır. Tamam abi, sırayla abi.
Çağır polis çağır. Çağır. Zaten senin işin o.
Polis çağır.
Senin işin o.
Sen
Ya tamam sen polis çağır ya. Ya tamam polis çağır ya. Ya ben buradayım, polis çağır ya.
Biz destekleriz onu.
Ya çağır bir siktir gitsin de elinde kalacak amına koyayım.
Ortalığı senden başka karıştıran yok. Milleti birbirine düşürme diyorsun burada.
Bunu zaten yapmanız başta yanlış. Millet hep birbirine düşürüyor.
Ama herkes düşüncesini söylemekte özgürdür.
Abla, Bak
Anladın mı?
Ya sana mı soracağım ne yapacağım?
şimdi, Bunlar milleti birbirine para
Düşme kardeş.
Devletin polisi benim polisim lan. Benim de polisim. Benim polisim benim. Senin polisin değil.
Abi nasıl gidiyor? Ekonomik durumlar nasıl? Geçen Üsküdar'da yarım kaldı röportaj yaparken.
Yani hep ekonomi, hep ekonomi. Ekonomiden başka bir problem yokmuş gibi yani.
soralım abi?
Doğru.
Ne sorayım? Tatil yapabildi mi desem ekonomiye girecek.
Ama yok, doğru. Yok, doğru,
Kurban kesebildi mi desem ekonomiye girecek. Aç ayı oynamaz abi.
Birinci problem tabii ki ekonomi. Ama o ekonomiye götüren bir sebepler var. O sebepleri de konuşmak lazım, değil mi? Hak, hukuk, adalet, bir sürü şey var yani. Şimdi orada ben bir şey söyledim ve siz tekrar bana sordunuz. Fakat ben geri dönüş yapamadım size çünkü araya girenler oldu.
Kalan konular oldu.
Yarım kalan bir konu oldu. Benim bir iddiam var. Bu benim
Parti tutar gibi takım tutar gibi.
Evet, benim bu kendi şahsi fikrim.
Parti tutalım.
Herkesin de fikrine saygılıyım ama ben diyorum ki Türk halkına yalvarıyorum. Diyorum ki takım tutar gibi parti tutun. Takım tutar gibi parti tutun. Tutmayın demiyorum bak, takım tutar gibi. Neden? Bir taraftar takım tuttuğu zaman, takımı hatalı bir gol yediği zaman onu alkışlamaz. Takım mağlup olduğu zaman, üst üste maç kaybettiği zaman teknik direktörünü alkışlamaz.
Doğru. Saçma sapan transferler yaptığı zaman eleştirir.
Siz böyle bir taraftar gördünüz mü? Partinizi de böyle tutun. Yani eğer partiniz güzel işler yapıyorsa alkışlayın, tezahüratınızı yapın. Fakat yanlış iş yaptığı zaman da, onu eleştirin. Bunu bilelim. Biz bunu yapmadığımız müddetçe, bak taraflı konuşmuyorum. Her tarafa söylüyorum bunu. Biz düzelemeyiz. Bitti. Sen bulunduğun fikriyattaki insanların yanlışlarını da görmek zorundasın. Görmezsen biz bu olayı düzeltemeyiz. Bunun için diyorum yani, bu takım tutar gibi parti tutun. Evet, buyurun. Yani varsa.
Vatandaşın genel geçimlerini sorduğumuzda vatandaş diyor ki benim herhangi bir sıkıntım yok diyor ama Cumhurbaşkanı da ekonomik sorunları kabul ediyor ve düzelteceğiz diyor.
Bu neden kaynaklanıyor yani? Cumhurbaşkanı kabul ediyor, düzelteceğiz diyor, vatandaş yok diyor.
Şimdi ekonomi sorusu soruyorsun. Eğer o ekonomi sorusunu alan kişi kişiselleştiriyorsa onun, orada olay bitmiştir. Yani mesela ben açım diye kişiselleştiriyorsa o da yanlış. Aç mı var diyorsa birisi, o da yanlış. Anlatabildim mi? Kişiselleştirmeyeceksin. Kişiselleştirmeyeceksin. Genele bakacaksın. Şimdi bir kısım insanlar açları görmüyor. Bir kısım insanlar da bir kısım refah içinde olanları görmüyor. Yani şimdi adam yazmış ekonomik mesele. Ekonomik kriz var diyorsunuz. Antalya'ya işte 7. ayda 2 milyon araç giriş yaptı. Bunlar çalışmaya mı gitti oraya? Tatile gitti. Be kardeşim, Türkiye 85 milyon. Yani herkes mi Antalya'ya tatile gidebiliyor? He? Değil mi? Onlarla birlikte 90'ı da geçiyor belki yani. Değil mi? Şimdi siz varlıklı olan insanlara bakarsanız, ondan sonra varlıksız insanların yaşam standartlarını görmezden gelirseniz o da yanlış. Şimdi akşamleyin gelin Kadıköy'e gidelim. O arka barlar sokağına, değil mi? O restoranların sokağına girelim. Oo, Türkiye uçmuş. Kriz mriz yok dersin.
Ben en son 6 sene önce
Kardeşim adam orada mülk zengini. Kira zengin, kira gelirinden zengin. Tüccarlar var, kuyumcular var, galericiler var. Bir sürü insan var yani bu ülkede yani bir sürü zengin olan insan da var. Yani 20 milyon zengin insan olsa zaten kafeler mafeler dolar. Ama buradaki kafelere gidersen, Üsküdar'daki kafelere gidersen 100 masadan 3 tanesi, 5 tanesi Türktür, geri kalanı da turisttir zaten yani.
ama bazı vatandaşlar burada benim bir gencim bir çay içtiği zaman onu bile çok görüyor abi.
Tamam, ben niye çay içemiyorum abi, kahve içemiyorum? Benim gencim niye içemiyor? İçebiliyor musunuz?
Yok abi.
He?
Ya içse bile çok görüyorlar abi.
Çay kahve, bir kafeye girip çay kahve. Bir gün, ayda bir gün içebilirsin belki. Ama sen her gün çay kahve içmeyi hak ediyorsun bence.
Bu ülkedeymiş tatile giden oldu mu?
Yani. He?
Bir gün gidip bir şey gidin mi?
Giden de var ama gidemeyen de çok. Ben diyorum ki varoşlara gittin mi? Yani bizim insanımız onurludur, gururludur. Herkes fakirliğini, mağduriyetini dile getiremeyebilir. Ama sen ben bunu görmezsek bu çok yanlış bir şey. Yani o konteynerden şey toplamalar, bunlar yalan değil. Bunlar kurgu da değil. Ben bizzat gözlerimle görüyorum ve şahit oldum. Gidip elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunları da gör. Aç mı var? Aç! Aç mı var deyip de neyi savunuyorsun kardeşim? Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Var tabii lan. Var. Var tabii. Ben değilim. Bu değil. Belki burada yok ama içimizde vardır. Söyleyemiyor. Söyleyemiyor.
Ya da zaten buraya gelmiyor o ağaçlar. Adam evinde oturuyor.
Ya bir insan siyasi görüşünden dolayı onurunu, gururunu, şerefini, haysiyetini, omurgasını, kişiliğini ayaklar altına alır mı ya? Alma kardeşim. Savunma. Partini savun. Politikasını, şeyini savun. Ama yanlış politikalarını da eleştir yani. Bir eksiklik varsa. Cumhurbaşkanımız ya şey diyor, ekonomide sıkıntı var diyor. Siz sordunuz biraz önce, değil mi? Sıkıntı var diyor. Arkadaş burada yok diyor.
Biz düzelteceğiz diyor.
Düzeltiyor. Biraz önce bir gurbetçi bir bayan konuşuyordu işte. Almanya'yı gelmiş kötülüyor yani burada.
Ya sen neyini kötülüyorsun ya? Ya artık bir tık ötede ya bilgiye ulaşmak, bir tık ötede ya. Aç Almanya'yı da, Avusturya'yı da, Brezilya'yı da her bir yeri de görürsün yani. Görürsün. Her yeri görürsün. Google amcaya sor. Bütün bilgiler alternatifli bir şekilde. Teyit.org'a girersin. Ya, yalan haber mi? Teyit.org'a sokarsın. Teyit ettirirsin. Ondan sonra evet bu haber gerçek dersin. Ben Teyit.org'a sokmadan bir haberin şeyine inanmıyorum. Ha sen internetten okudun. Ondan sonra bu haber yalan. Hayır. Teyit.org'a sok. Bakalım teyit edilmiş mi? Ben o taraftan veya bu taraftan karşıt fikrimdeki bir insanın bir videosunu kesip parçalıyorlar, oraya koyuyorlar. Ben onu teyit ettirmeden kullanmam. Kullanmam. Neden? Karşı taraftakine bile yapılsa zulümdür. Bak benim karşıt fikrimdekine bile yapılsa ben ona da karşı çıkarım. Yanlış. Teyit.org'a sokar. Teyit.org'u biliyor musunuz arkadaşlar? Gençler bilir. Değil mi? Sokarsın orada bu haber doğru mu değil mi?
Biz de doğruluk payı ya da teyit
Sokar. Doğruluk payını orada sana söyler. Evet bu haber doğru, bu haber yanlış. Bir fotoğraf koyarlar. Bu derler ki filanca yerde yapılmış bir fotoğraftır. Halbuki o fotoğraf oraya ait değildir. Başka bir ülkede başka bir zamanda çekilmiş fotoğraftır. Sen onu teyit ettirirsin. Buyur.
Peki abi şimdi gençler yurt dışına gitmek istiyorlar. Değer görmediklerini düşünüyorlar. Bu göçün önüne nasıl geçeceğiz? Var mı bir planımız? Ya da gençlere kalın diyebilecek bir yüzümüz var mı?
Kalın diyecek bir yüzümüz yok. Kalın diyecek bir yüzümüz yok
Tehlikenin önüne nasıl geçeceğiz?
ama tehlikenin önüne nasıl geçeceğiz? Yani artık bizim elimizdeki şartlar belli. Yani biz bir şeye, hükümete oylarımızla bir fırsat veririz 5 yıl. Ondan sonra bizim yapabileceğimiz bir tek seçimde gidip oy kullanmaktır. Ama oy kullandıktan sonra da takipçisi olmak. Yani gerekirse mesajlarla, maillerle, telefonlarla, değil mi? Efendim sosyal medya paylaşımlarıyla biz onlara şey vermemiz gerekiyor. Bakın şimdi siz çok güzel bir vazife yapıyorsunuz. Biz onlara gidip konuşamıyoruz. Ama şu anda siz bu mikrofonu ayağımıza getirdiniz. Biz burada konuşuyoruz. Onlar yatak odalarında bizi dinliyorlar. Dinliyorlar. Ben sesimi onlara duyurmak için konuşuyorum. Yoksa buradaki bir arkadaşımı ilzam etmek için, onu fikrini çürütmek için konuşmuyorum. Ama ben bir vatandaş olarak derdimi yukarıdakilere ulaştırmak için ben bu mikrofonlara konuşuyorum. Onlar dinlesinler, ona göre de çözüm çareleri arasınlar. Bir de torunlarımın torunlarına konuşuyorum. Çünkü bunlar internette kalıcı olarak kalacak ve torunlarım ve torunlarımın torunları beni buradan dinleyecek. İşte bizim dedemiz buymuş diyecekler. Buyur.
Peki günde dur kardeşim sakin ol.
Ben alkış falan istemiyorum yani.
En son alkışlarsın. <laughs> Şimdi günde ortalama verilere göre, istatistik verilere göre günde 7 doktor ülkeyi terk ediyor.
Evet.
Giderse gitsin diyen de bir cumhurbaşkanı var. Giderlerse gitsinler, yerine kendi doktorlarımızı koyarız diyorlar.
Hayır, halktan diyen de var. Ben onu sokak röportajlarında diyorum.
Halktan diyen de var.
Halktan diyen de var.
Gidenlerin yerine de Suriyeli ya da mülteci ya da farklı ırklardan doktorlar getiriyoruz. Bu sizce ne kadar doğru?
Ya bu tabii ki doğru değil yani. Tabii ki doğru değil. Yani bir ülkenin Yönetimi, gerek doktoru olsun, gerek mühendisi olsun. Siz sadece doktorlar mı gidiyor sanıyorsunuz? Şu anda NASA'da, Avrupa'da, bir kısım Amerika'da üniversitelerde çalışan bizim ne kadar süper zeka beyinlerimiz var biliyor musunuz?
Bütün aydın beyinler.
Niye dönmüyorlar bunlar?
Benim kuzenim bilim adamı şu an Kanada'da çalışıyor mecbur.
Niye dönmüyorlar? Niye dönmüyorlar? Ben 8 yıl Japonya'da kaldım. Japonlar tabii iş için.
İş için mi?
8 yıl Japonya'da kaldım. Japonlar giderler okurlar. Nasıl? Eskiden de eski. Ya
Bitti olay yani. Boş konuşuyorsunuz. Kendiniz yazıp kendiniz söylüyorsunuz.
bugünü demiyorum bak, sen
Tamam,
Bakma yani ya.
ya dinlemiyorsun.
sen farklı bir şey söyle.
Ya diyorum evet. Kendiniz yazıyorsunuz, kendiniz söylüyorsunuz. Giden gider kardeşim ya.
Kendi kendimize konuşuyoruz o zaman, müdahale etmeyin.
Evet. Evet.
Tam müdahale etmeyin o zaman.
Bomboş konuşuyorsunuz.
Sana ne abi?
Nasıl bahane ya?
Tamam bekle, bekle cevap versin
Sana ne ya?
Ben de fikrimi söylüyorum.
abi.
Ya benim boş konuşma sana ya.
Abi bekle cevap.
Niye araya
Abi ben bitireyim.
Hemen işine gelmedi mi?
niye provoke ediyorsun?
Sen ne diyorsun?
Abi ben bitireyim.
Provoke sen ne diyorsunuz siz
Ya adam
Ben
insanları burada?
konuşuyor burada.
bitireyim.
Lafına müdahale ediyorsun
Provoke
Abi lütfen
ya.
ediyorsunuz insanları burada.
ben gerilmesini istemiyorum ya.
Provoke ediyorsunuz bu kadar
Ya tamam kardeşim, tamam git şikayet
Ben
Ben memleketim, ya nereli olmam önemli değil.
et polise. Ya git şikayet etme.
Ben Türkiye'liyim.
Tamam git şikayet et. De ki provokatör diyor.
Ya biz Türkiye'liyiz, biz buradayız. Giden gitmek istiyorsa giden gitsin ya.
Ya kendi fikrin var mı?
Giden gitsin kardeşim.
Konuşmak istiyor musun?
Hayır. Ama kardeşim boş konuşmayacaksın ya.
Tamam konuşmak istiyorsan niye müdahale ediyorsun? Tamam sen doğrusunu konuş.
Boş konuşmayacaksın ya.
Tamam doğrusunu konuş.
Ben de diyorum ki burası bu ülke bizim.
Tamam doğrusunu konuş.
Gitmek isteyenler de gitmez yani.
Tamam doğrusunu söyle baba.
Ya doğrusu bu işte. Bu ülke bizim. Eskiden günlük gülistanlıydı Türkiye. Dünyada bir ekonomik kriz var. Siz onun üzerine gidiyorsunuz.
Tamam eskiden de böyleydi, doğru mu?
Eskiden de böyleydi.
Niye düzeltmiyorlar o zaman yeni şeyleri?
Düzeldi. Son kaç senedir ya dünyada bir ekonomi pandemi girdi.
Niye aydın beyinlere önem vermiyorlar?
Nasıl neyi önü?
Benim bilim adamım, doktorum niye gidiyor o zaman bu ülkeden?
Ya kardeşim, he? Ne? Ben bir yeri görmedim abi. Ben bir yeri görmedim. Ya bana ne Almanya'dan ya? Almanya'da bak bak kardeşim. Bu ülkede uçak yapıldı yaptırmadılar. Uçak yapıldı yaptırmadılar. Silah yaptılar yaptırmadılar.
1946'da.
Ha, uçak yaptılar yaptırmadılar. Ha söyle kardeşim.
1946'da doğru doğru. Uçak yapılmadı.
Türkiye'nin yarısı kimin?
He?
Türkiye'nin yarısı kimin?
Kimin?
Katarların. Tank fabrikasını satmadı mı yarısını?
Ya kardeşim en büyük yatırımı Hollanda yapmış bu ülkeye konuşuyorsunuz ya.
Sen ne iş yapıyorsun? Sen ne iş yapıyorsun?
Hollanda yapmış ya, boş
Garsonluk.
Ben
Ben askerim.
konuşuyorsunuz ya.
gidiyorum o zaman.
Tamam.
En büyük
Ben gidiyorum.
Ben askerim.
ya.
Bir dakika provoke etme lütfen.
Ben askeriyede çalışıyorum.
Ben konuşmamı tamamlayayım.
Fabrika falan satılmadı.
Benim
Kim sattı?
Yok.
konuşmamdan sonra gel fikrini söyle.
Bir dakika dur.
Ya
Şu an ben Beylikdüzü'nde yaşıyorum.
Avrupalı yatırım. Bir dakika dur, bir şey söyleyeceğim burada kardeşim. Bir şey söyleyeceğim bak. Bir dakika dur. Katarlılar yatırım diyorsun değil mi?
Tamam.
Ya, yatırım yapsın adam ya.
Adam yatırım yapmıyor.
Avrupalıya bir dakika dur.
Hazır yatırımını satın alıyor.
Bir dakika dur.
niye doğru konuşmaya müdahale ediyorsun?
Ne ya? Ne? Niye?
Niye müdahale ediyorsun?
Niye bağırıyorsun bana? Niye?
Benim konuşmama.
Bağırma. Bağırma bana.
Bekle. Bekle ben konuşmamı bitireyim ondan sonra.
Bağırma bana. Bak bu suçluluk duygusudur ha.
He?
Evet.
Atlama.
Hava atmayacaksın.
Bekle. Bekle.
Yok. Suçluluk duygusu var.
Bekle.
Ya bana bir şey deme kardeşler.
Bekle ben konuşmamı bitireyim ondan sonra konuş.
Bu ülkede her şey yapıldı.
Nasıl bir şey deme?
Bekle.
Hep engeller konuldu.
Adam burada konuşuyor.
Hep engeller konuldu.
Ben konuşmamı bitireyim.
Ya boş Birbirine düşürüyorsunuz milleti.
Ben konuşmamı bitireyim, ondan sonra siz konuşun.
Yazık günah yani.
Ben fikrimi söylüyorum.
Yok ben kimseyi düşürmüyorum. Fikrini söyle, tekrar söyle.
Adam konuşuyordu burada sakin sakin.
Ben senin fikrine bir şey demiyorum.
Ya ben de fikrimi söylüyorum.
Ben seni...
Ben de senin fikrine bir şey demiyorum.
Ama bekle beni.
Niye bağırıyorsun ki?
Bekle.
Dayı bir şey sorabilir
Niye bağırıyorsun? Niye?
Dayıcığım bak.
Niye bağırıyorsunuz
Tamam. Ben
Ya abi.
ya?
de müdahale etmesin diyorum ben de.
Ya lafa gelince şu Katarlar lafa gelince ya
Ben de onu diyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
bırakın Allah'ını seversen ya.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ayıptır ya. İnsanları birbirine düşürmeyin ya.
Tamam, çok sağ ol. Tamam düşme.
Vallahi düşürmeyin.
Tamam düşme.
5-10 kişi bir grupsunuz.
Tamam düşme.
Toplanıyorsunuz. Biri gelir bağırır orada.
Tam işine bak, düşme.
Ortalığı senden başka karıştıran yok. Milleti birbirine düşürme diyorsun burada.
Sabır ver ya Rabbim ya Resulallah.
Allah Allah.
Tamam abi müdahale etme. Bırak abi, müdahale etme.
Ya dolsun ne yapacaksın?
Olmasın abi. Ben ülkemde yabancı istemiyorum.
Nasıl doldu? Avrupa, Almanya'da ne işin var?
Tartışmaya gerek yok abi.
Tamam abi tamam.
İstemiyorum ben yabancı.
Gerek yok abi.
Ben yabancı istemiyorum.
Ben konuşuyorum, sus.
Almanya'da ne işin var?
Sen sus. Sus.
Bağırma bana.
Sus.
Bağırma.
Ya adamın
Ben de polis çağırıyorum şimdi.
Ben konuşuyorum burada. Çağır.
çağır, tamam çağır.
Tamam abi, sırayla abi. Ben de polis çağırıyorum.
Çağır, polis çağır.
Çağır.
Burada milleti
Zaten senin işin o.
Tamam polis çağır.
He.
Senin işin o.
Ha.
Tamam çağır.
Ne işin o?
Senin işin o.
Hepimiz onu destekleyeceğiz.
Tamam abi.
Destekle kardeşim.
Hepimiz onu destekleyeceğiz.
Kimi
Sakin.
Sen yalan atıyorsun.
desteklersen destekle. Kim? Ben mi yalan atıyorum?
Tamam.
Siz yalan atıyorsunuz, evet.
50 kişi. 2 kişi seni destekler.
Siz yalan
100
Tamam
atıyorsunuz, evet.
kişi onu destekler.
abi sakin.
Hayır desteklesin.
Ya abi.
Biliyor musun?
Millet kendi adına konuşsun.
Sen propaganda
Ya tamam sen polis
Kendi adına konuş
yapıyorsun.
çağır ya.
kardeşim.
Sen yalan atıyorsun.
Ya tamam polisini çağır ya.
Milleti provoke etmeyin.
Ya ben buradayım, polis çağır ya.
Biz destekleriz onu.
Ya çağır bir siktir gitsin de elinde kalacak amına koyayım ya.
Konuş. Ya tamam polis çağır ya. Gel abi şöyle. Gel abi baba. Sakin. Sakin. Çağırsın abi polisini çağır.
Evet bekliyoruz.
Çağırsın abi polisini. Tamam. Ben buradayım. Abi müdahale etme. Abi bırak. Abi bırak abi, polis çağıracakmış, bırak. Çağırsın abi. Bırak abi.
Abi.
Abi bırak abi.
Ya sen ne korkak bir adamsın ya. Sen ne korkak bir adamsın be.
Ben mi korkam?
Evet. Çağır polisi.
Ben ne
Polis çağıracağım dedi ya.
Çağır polisi.
korkacağım senden ya? Ne korkacağım ya?
Çağır
Polis çağıracağım
Ne
polisi.
dedi. Tam çağır polisini.
korkacağım ya? Ne korkacağım?
Ne korkak bir adamsın.
Ben mi
Ya
Polisin
korkağım ya?
adamın üstüne yürüme.
arkasına sığınıyorsun.
Ne diyeceğim lan?
Ben suç olacak ne yaptım burada? Ne yaptım?
Sakin.
Ne üzerime bağırıyorsun ya?
Sen geldin müdahale ettin.
Üzerine mi bağırıyor?
Hadi kameralar kayıtta bakalım kim kimin üstüne yürümüş.
Ayıp ya. Ya saygı
Adamın üstüne yürüyor. Adamın üstüne bağırma diyor ya.
Benim üstüme yürü, üstüme yürüdü diyor.
Ya tamam.
Kameralar kayıtta.
Ya kayısı kaç kişi üzerime geldiniz ya?
Karışma.
Sen karışma.
Ya tamam sen polis çağır.
Bağırma bana. Sen sus.
Polis çağır.
Sen sus.
Ya bağır. Tamam abi.
Abi adam
Ne ikide bir
Tamam sakin.
fikrini söylüyor, sen polis çağıracağım diyorsun.
Sen de abi adamın tezini çürüt. Adam konuşuyor.
Adam fikrini söylüyor.
Ya kardeşim fikrini
Konuşan adama.
Abicim konuşturmuyor adam.
söylesin.
Devletin polisi benim polisim lan.
Benim de polisim. Sen de hadi geç şöyle ya.
Benim polisim benim. Senin polisin değil.
Ha geç şöyle ben polisim.
Tamam sakin.
Halkın polisi.
Sakin. Tamam.
Ha.
Niye bu halk değil mi?
Beyefendi polis çağırın. Tamam bitti.
Tamam ha.
Bu halk değil mi?
Tamam bitti.
Ama insanları bırakın.
Ya tamam bitti.
Ha polisi.
O da halk, ben de halkım.
Allah Allah.
Beni polise şikayet edecek ben ne yaptım?
Kardeş bir aradan çıkar mısın?
Yok yani.
Abi kapat, gerek yok.
Tamam tamam.
Senin polisin değil benim polisim.
Gerginliğe gerek yok. Bunlar provokasyon. Gerek yok.
Allah'ım sabır ver ya Rabbi.
Gerek yok. Bunlar provokatör, bunlar provokatör.
Şurada 2 dakika adamın söz hakkı
Ya
Lan ne kadar
vermedin.
adam 2
provokatör
Söz hakkı.
dakika
varsa ben şimdi şey
Söz
söz hakkı vermiyor.
yapayım onu ya.
hakkı şu adama vermedin.
Konuşan adama saygısızlık yapana ben ne söz hakkı vereyim ya?
Konuşup terbiyesizlik yapmıyor. Adam
Ya kimse
Adam konuşmasını bitirsin, verecek zaten.
başlamış. Torunumu torunu torunumu torunu. Ne yapacaksın sen torunun torunu?
Torunu.
Konuşan adama 2 dakika saygı duyup susmayana ben neyin söz hakkını
Biz böyle sanki bir şey yaşamadık. Yaşamadık. Ya kardeşim.
Kaç dakikadan beri burada dinliyoruz.
vereyim?
Herkes dinliyor burada. Şu adam
Ya dinlersen dinlersin, dinlemezsen yol orada.
5 saniye konuşmayla müdahale ediyorsun. Olmaz öyle.
Yanlış bir şey konuşuyor.
Ha Katarlara niye sattı?
Ya tamam kardeşim, ben buradayım.
1923'te kim nereleri satılmış? Sordunuz mu?
Abi tamam.
Nerelere satılmış?
Tamam abi tamam, polis çağırın ya. Allah Allah ya. Ne biçim insan bunlar, ben anlamadım ya. Gel abi sen.
Kerkük nerelere Burnunun ucunda adalar nerede?
Ya hayır Musul Kerkük. Ya bağırma arkadaş, bağırma. Git polis mi çağırıyor? Ne yapıyorsanız yapın ya.
Yok, Katarlara sattın diyor. Kim Katarlara sattı?
Çık buradan. Çık buradan dedim sana.
Tamam.
Çık buradan dedim lan.
Tamam.
Çık dedim lan sana.
Boş ver bu daha.
Sen ağzını bunu da atarım lan.
İnme. Hiç onun seviyesine inme. Şu an öyle bir hareket yaparsan haklı durumuna düşer onlar. Onlar haklı olur kendi kendilerine.
Ancak Abi dayaktan anlıyorlar.
öyle yaparsan yok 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 Hayır.
Başka da hiçbir şeyden anlamıyorlar.
Hayır. Böyle yaparsan haksızlığını haklı durumuna düşür.
Kapat.
Tamam.
Gerek yok.
Kapat abi.
Gerek yok, kapat.
Kes abi, bırak ya.
Sen bunu yapman bir kere hata ki ne? Sen milleti burada niye birbirine düşürün ki ne?
Arkadaşım.
Siyaset yapacak olan adam masasının arkasında kime verirse ona verir.
Düşme kardeş siyaset. Düşme
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu zaten yapmanız başta yanlış. Millet hep birbirine düşürüyorsunuz.
Herkes düşüncesini söylemekte
Sana mı soracağım?
Abla, Bak
özgürdür. Anladın mı?
Ya sana mı soracağım ne yaparsan?
şimdi, Bunlar milleti birbirine para kazanmak için milleti birbirine Bakın bunların videolarını hep izleyin.
Düşme kardeş. Düşme kardeş.
Hep kavga, hep dövüş.
Kardeş senin gibiler gelip kavga çıkarıyor işte.
Fikrini söyleyeceksin. Niye kavga ediyorsun? Bir dakika Bir dakika, bir dakika ya.
dakika abi, bir dakika.
Bir dakika arkadaş.
Dostum, senin gibiler geliyor.
Bak bir dakika. Bir dakika.
Milleti birbirine düşürüyorsunuz diyor. Sonra millet birbirine düşüyor.
Kardeşim. Siz zaten düşürüyorsunuz.
Biz bir şey yapmıyoruz.
Bu ülkede bak bu bir dakika kardeş, bir dakika ya, bir dakika abi.
İnsana, insanca konuşma hakkı veriyoruz.
Bir dakika.
Tamam söyle.
Madem yapıyorsun, madem savunma istiyorsun, ben de sana savunmamı söylüyorum.
Söyle.
Bugün Kürt, Türk, herkes kardeş. Az önce
Ne Kürt Türk'ü kardeş, ne anlatıyorsun sen?
Benim bu formam yüzünden beni az önce
Ya bir dakika dur abi. Ne Kürt'ü ne Türk'ü ne diyorsun sen ya?
Onların ben amına koyayım, tamam mı?
Bak konuşmaya bak, konuşmaya.
Konuşmuyoruz.
Ya kardeş böyle Kardeş bu kadar bak birader, birader beni dinle.
Bak adam diyor ki ben diyor Türk'üm de beni diyor oradan dışladılar diyor.
Beni bir dinler misin? Bir dakika dur abi. Bu kadar insanın olduğu için de böyle konuşamazsın.
Ben konuşurum.
Konuşamazsın kardeşim.
Ben konuşurum.
Toplum bilinci diye bir şey var. Öyle küfürlü konuşamazsın.
Ben konuşurum.
Bu kadar bak insan var. Bu kadar insan var. Aslan parçası bir. Aslanın tamamı sensin.
Gerizekalı.
Aslanın tamamısın.
Bunlar kurtaracak dünyayı.
Aslan parçasıymış.
Ya bu troller yüzünden bu ülke.
Hayır, ortalığı karıştırıyorsun deyip gelip kendi ortalığı karıştırıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika, bir dakika.
Siyaset yüzünden bu durumda değil,
Gerizekalı ya.
Sen burada gelip bu adama bir dakika anne.
İnsanlar yüzünden bu durumda, böyleleri yüzünden bu durumda ülke.
Sen bu adama gelip bu adamla konuşturup halini söyletmezsen birbirine kimse kimsenin ne halde olduğunu bilmez.
Anlamaz kardeş. Bir dakika dinlemiyor ki.
Bu adam diyecek ki, şu dinlemiyor. Bu adam
Dinlemiyorlar.
Bu değil.
diyecek ki kardeşim ben bunu sevmiyorum, sen diyeceksin ki bunu seviyorum.
Doğru kardeşim.
Ortayı bulacaksın.
Ama dinlemiyor işte.
İşte.
Yani ve beni niye konuşturmuyorsun diyor.
İşte dinle, onlar dinlemez, onlar dinlemez.
Bunlar seni suçlu buluyor.
Beni diyor ki beni niye konuşturmuyorsun?
Onları değil.
Ya sen adamın konuşması bitmeden araya girip bağırırsan ben seni konuşturmam.
Hocam adam siyasetten gelip 1923'e burada girerse ne senin burada işin ne meyi kalır ne bizim konuşmamızın anlamı kalır.
Konuşmayı bilmiyorsun. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Daha fazla gerginliğe gerek yok. Teşekkür ederim.
Hiç gerek yok. Kolay gelsin.
Herkese iyi akşamlar.